Evet arkadaşlar, bugünkü menümüzde karışık biber dolması ve pırasa kızartması var. Şimdi biberlerimizi doldurduk. Kuzineye götürüyoruz. Tahmin ettiğiniz gibi bugün de köydeyiz. Şimdi şöyle.
Filiz ben kafayı
Evet, biraz suyunu koyalım. Yağını da koyalım. Kuzine de pişen bir yemek de ayrı bir lezzetli oluyor arkadaşlar. Elim yandı. Evet. Kapağını da örtelim. Bu da pırasa kızartmamız. İnce ince doğruyorsunuz. Mısır unu ve yumurtayla kızartıyorsunuz.
Pırasanı yemeği.
Burada da melocan kavuracağız. Karadenizliler bilir melocanın ne olduğunu. Evet. Yemekleri koyduk masaya. Yengem de burada pırasa doğruyor.
Yeliz mi? He? Yeliz mi?
Atıyor da bağış, şey, baş, bağış şey yapıyor.
Bu da turşu, turşu kuracak.
Ne yapıyor?
YouTuber bu.
YouTube mu o?
YouTube'a koyacağız yenge.
Kim bu kim?
Bunu herkes görebilir YouTube'dan.
Ye- Yeliz mi?
Yok.
Ha anladım anladım.
İnternette.
Ha baş.
Güngör Cemaat.
Ha tamam.
Ben dinleniyorum bugün.
Komşum dinleniyor bugün, çok yoruldu dün.
Ha, ben de çorabımı giyeyim.
Birazdan bir Türk kahvesi içeriz.
He.
Ay evet. Şimdi kahvemizi yaparız. Güzelce içeriz.
He. Hadi çabuk ol, çabuk ol.
Komşum kahve bekliyor çünkü.
Pırasamız tekrar difrize girecek.
İki gündür pırasayla uğraşıyoruz anlayacağınız gibi. İşte turşusuydu. Buzluğa koyulacak kışlık. Yazlık pardon. Yazın yiyeceğiz. İşte burası da bizim köy evimiz.
Çınar Mahallesi'nde. Perşembe Çınar Mahallesi.
Adres vermesen iyiydi baba.
Ordu, Perşembe Çınar Mahallesi.